Bora Bey! Bora Bey, günaydın. Günaydın. Nasılsınız? Halimi hatırımı sormaya mı geldin? Bora Bey, ben içeceğinizi... Hallettim. Ee, o zaman endekslerin kapanış değerli... Lüzumu yok. Baktım. Geç kaldım. Geç mi kaldım? Yo geç kalmadım. Saat sekiz. Burada olmamı istediğiniz saat. Bora Bey geç kalmadım ben. Ajandanız. Aa. Ne oluyor ya? Ay dünyamın ışığından gelen çocuk. Hadi aç ağzını. Ay, ay ama yani bu, buz gibi oldu her şey. Hadi prenses, anneannem yüzüme başla kahvaltına. Günaydın herkese. Günaydın, günaydın. afiyet olsun herkese. Günaydın. Sağ ol. Günaydın. Günaydın kızım, günaydın. Gel. Prenses, ben seni öpmeden yerime oturur muyum hiç? Oh be, günaydın. Günaydın. Oh. Ada ablam gelmiş, niye söylemiyorsunuz? Gel oturayım mı? E, Prenses, ben şimdi oturursam işe geç kalırım. E canım, iş beklesin biraz ya. Gel otur, gel. Hadi. Kahvaltıdan sonra oynayalım mı? Ama bak Ada ablanın işe gitmesi gerekiyor, değil mi? Nasıl gidiyor işler oğlum? Yoğun mu? Her zaman kadar anneciğim. Hadi bakalım başla kahvaltıya. Dayısı, bu kız bir şey söyle. Bizim sözümüzü hiç dinlemiyor, yemeğini de yemiyor. Ama dayıcığım, bak üzüyorsun bizi farkında mısın? Artık kahvaltını yapar mısın lütfen? Ada abla, kahvaltını sen yedirir misin? Prenses, sen kendi kahvaltını yapabilecek yaşa geldin artık. Abla oldun sen. Ama şöyle yapalım. Kahvaltını eğlenceli bir hale getirelim, olur mu? O zaman şöyle yapalım. Şimdi... ...domatesleri böyle yemek yapalım. İyi, kırmızı kırmızı. Ha, bak iki tane zeytin şansımıza. iki tane de göz oldu. Burun, yanak. Bak şimdi bu da... Bu Ay! <laughs> Nasıl oldu? Çok güzel. Oh, o zaman hangisini yiyelim ilk? Önce gözlerini yiyeceğim. Gözlerini mi? O zaman... <laughs> Bu gözünü böyle kara kara gözler. Oh! Geçen gün e, bir işten söz ediyordun oğlum. Nasıl geçti toplantı? Güzel, hadi zeytin çıkaralım. Çek. Gayet iyi anne. Her şey yolunda. Şimdi hangisi olsun? Yanaklarını istiyorum. Yanakları, yanakları dur bakalım. Aman sinir, stres senden uzak dursun çocuğum. Oğlun iş hayatında başarılı olmak istiyorsa... ...bizim geçtiğimiz yollardan geçecek benim hanım. Şimdi, şimdi sıra hangisi ne olsun? Ada abla, ağzını yiyelim. Ağzını yiyelim, ben seni ağzını yiyelim. yiyelim. <laughs> Ada, sen Elif'in bakıcısı mısın? Dayı, Ada abla bana eğlenceli yemek yemeye öğretiyordu. Neden kızdın ki? Eee <laughs> müsaadenizle efendim. Bora bey ben sizi kapıda bekleyeyim. Sen ofise geç hadi. Ben kendim geleceğim. Tamam nasıl isterseniz Bora bey. Ee, efendim afiyet olsun size. Tekrar iyi günler diliyorum. Kolay gelsin kızım hoşça kal. Elif bir tanem o tabaktakilerin hepsi bitecek tamam mı? Yoksa ayıcık Sen de yeme bak ne olur mu? Beceremiyorsan eve iş getirmemeni tavsiye ederim.